Türkiye'nin çoklu krizi var, çoklu sorunu var ama hepsini birbirinin önüne arkasına koymadan çözmek gibi bir problemimiz var. Biz hep birlikte buna topyekun cevap verebilirsek ve ortak mücadeleyi birleştirebilirsek Türkiye'nin hem kaderini değiştirebiliriz hem de kendi yaşadığımız ülkemizde bu kadar yoksullukla, bu kadar açlıkla, geçmiş iki yüz önceki var olan sömürü sisteminin neredeyse daha fazlasını yaşadığımız, sekiz saat değil on saat, on iki saat çalışarak karnımızı doyurmaya çalıştığımız bir süreçten vazgeçmiş olacak. Adalet meselesini ekonomik bakımdan, insani bakımdan, doğa bakımından ve aynı zamanda söz kurma bakımından sağlandığında Türkiye'de barış içerisinde demokratik bir ortamda yaşayabileceğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla Cumhuriyet'in yeniden kurulmasına gelirsek, neden yapılması gerektiğine gelirsek, biz önümüzdeki dönemdeki hedefimiz şu: Cumhur İttifakı'nın değiştirilmesi ve iktidardan düşürülmesi birinci hedefimizdir. Ama ikinci hedefimiz de yeni demokratik cumhuriyetin nasıl inşa edileceği meselesi çok önemlidir. Hedefimiz yüz milletvekili çıkartırsak bu dönemde, inanın Türkiye'nin anahtar rolü olabilecek bir siyasal denklem içerisinde etkili olabileceğimize inanıyoruz. Meclisteki alınan her karar bizim oylarımıza alınabilecek olduğu için de Türkiye'nin kaderini değiştirmekte o anlamda pozitif bir e, rol üstlenebileceğimize inanıyoruz. Bu sandık görevlisi müşahit olma konusunda eğer herhangi bir göreviniz yoksa biz Yeşil Sol Parti olarak Türkiye'nin her tarafında bu çalışmayı yürütüyoruz. Ama İzmir büyük kent, eksiklerimiz var. Ee, hala bunu tamamlayabiliriz. Müşahit olmak, görevli olmak, sandıkta oylara sahip çıkmak çok önemli. Son güne kadar bu görev alabilirsiniz. Şu an bitmiş değil görev almanız. Dolayısıyla bu görevi almak konusunda destek verirseniz bize iyi olacak. Muhalefetle ortak olarak sandık güvenliğini sağlamak konusunda elimizden geleni yapıyoruz. Umarım bir sorun çıkmadan bu iş halledilebilir diye de düşünüyoruz. Birlikte başaracağımıza inanıyoruz. Dolayısıyla bakımda herkese katıldığı için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.